Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir güncelleme haberi geldi. Öncelikle şuradan bir videoyu izleyelim.
A 70s birthday party,
Blueberry,
Şöyle yapalım.
Capybara, a 70s birthday party,
70'ler doğum günü partisi, yaban
blueberries, a
capybaras,
mersini,
design gallery,
returning roadside shop items back to your inventory,
kapibaralar.
and more.
Yanlışlıkla sattığınız ürünleri tekrardan
Last year was fun.
Yeah, but we haven't planned anything for this year.
kasalardan alabilmenizi sağlayacak bir şey.
What's that?
Ama elmaslı olacak. Bu zaten vardı sanki.
It's a 70s party.
Here we go again. Hello, everyone. This June, we're celebrating Hay Day's 13th birthday.
With a groovy new update and tons of special events.
13 yıl olmuş.
Wait, what were we adding again?
Blueberries! Thanks to all your suggestions, the blueberry bush is finally here.
Yaban mersini çalısı.
Get ready to use those blueberries to produce white chocolate blueberry waffles and blueberry chutney.
İki. İki tane ürün mü gelmiş yeni?
Delicious and profitable.
Capibara, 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 capibara.
Capybara!
Yılanlar saldırdı bunlara.
The absolutely adorable red and brown capybaras are our newest addition to the sanctuary.
İki tane. Muhtemelen yavrular da gelir bunlar.
You will spot them lounging in their habitat, and they're bringing along two new sanctuary decorations.
İki yeni dekorasyon.
Ponies are coming to the farm as part of the pet family.
The Shetland pony will show up in the pet store right after the update.
İki tane atlardan iki tane.
And the Fjord pony will be arriving in September.
Üç tane toplamda.
We've made some improvements to the design festival.
Browse through your past submissions in the design gallery.
And check out your friends' old designs right on their farms.
Only submitted entries appear here, and tapping a design gives you a zoomed-in view.
You can pin up to 2 favorites, hide the ones you're not loving,
And check out key stats like event date, team, vote count, and Hall of Fame status.
Burayı biraz daha genişletmişler.
From now on, you can resubmit your designs.
Whether you're tweaking, fixing, or starting from scratch, it's all possible.
Just remember, resubmitting replaces your old entry and there's no way to get it back.
Tasarımları yeniden gönderebiliyormuşuz artık. Ama elmasla.
It costs a few diamonds, but hey, second chances never look this good.
You can now submit your design even after the submission phase ends.
As long as you do it before the voting phase ends.
Submitting late will cost diamonds.
But you'll still get to join the event and show off your work. Now, let me tell you a secret. The more you vote, the more visibility your own design gets.
And if you complete event tasks,
Öncekinden ne değişti ki?
Even more players will be able to discover your entry.
we're testing a new feature that lets you return items from your roadside shop back to your inventory.
Zaten oy veriyorduk.
Perfect for those little accidents.
It starts at 2 diamonds per return. After 5 uses, the cost increases to 10 diamonds, and after another 5, it goes up to 20.
Bunu bakacağım, ben var diye hatırlıyordum.
But don't worry, if you don't use the feature for 14 days, the cost and counter reset back to 2 diamonds.
Yalnız bu özellik çok anlamlı değil ya.
This feature will be tested with a small group of players first, and if everything goes well, we will roll it out to everyone in the coming months.
We've made it easier to find a player's farm tag. It now shows up right in their player profile.
And it's interactive, so you can copy it with a single tap.
Bu bir değişiklik işte.
Now, let's check out the new events and decorations coming your way.
Hay Day is joining this year's Green Game Jam.
To support this year's cause, we've prepared special Let It Bee events in the first few days of the month, all focused on raising awareness and protecting bee habitats.
Here's how you can help. During the Global Help event, revive trees and bushes on other players' farms.
Every help action brings the community closer to the global goal, and once we reach it, Hay Day will donate to bee-saving efforts around the world. You can also take part in the Cozy Task event, where you can earn the roundabout and the spring fence and track your progress in the Let It Bee decoration collection.
Hep aynı şeyleri verip duruyor. Bunlar var zaten.
The Farm Pass will bring decorations like the Groovy Stage and Groovy Coop,
along with an animal hat, perks, and handy items.
One day after the update, Alfred will deliver a new temporary production building to your farm, the Balloon Maker.
Start producing balloons, then ship them off on boat orders to receive a new temporary currency, which will help you unlock items and plenty of groovy decorations from the catalog.
The catalog refreshes weekly, so don't miss your chance to grab your favorites before they're gone.
Greg is hosting a calendar event on his farm from June 10th to the 23rd, featuring the groovy Mr. Scarecrow.
Every day you can claim a gift. Just explore Greg's farm and see what surprises are waiting for you.
Baptiste is back with the newly improved Design Festival.
Prepare your area, create a design, and submit it.
Then, vote for your favorite creations and unlock rewards in the Design Festival shop, including the groovy boots.
Güzel.
Get ready for a county fair event.
Fill baskets with products, earn ribbons daily, and collect all the stamps needed to unlock the Groovy Corner and other valuable items.
Yine panayır. En azından olmayan bir dekoru veriyor.
What's a Hay Day birthday without a thematic Maggie set?
This flower powered look will help get your farm ready for the party.
We are wrapping up the month with a little adventure.
Güzel.
As the celebrations wind down, a new task event will roll in with camping themed decorations like the camping gear and rafting gear. All the new and returning decorations will be grouped into 4 collections,
including one with favorites from past Hay Day birthdays.
Hepsini bir araya mı topluyorlar? Ne yapıyorlar?
Scan this QR code or click the link in the description to unlock a surprise.
Bunu taratalım.
That's it for today. Enjoy the 70s party.
Bye!
Evet. Şimdi. Evet, şimdi oyuna dönelim. Öncelikle şeyi alacağım. O dekoru nasıl alacağımızı göstereceğim. Kaydetmiştik zaten. Şuradaki Google Lens'i gördünüz. Bir daha göstereyim. Şurada bakın. Zaten şeyde var, Google aramalarda şurada çıkacaktır. Sonra burada bakın. Gördünüz mü? QR kod çıktı. Ondan sonra şuradaki şuraya tıklıyorum. Link Hay Day Game ve alıyorum. Bu kadar basit. Yine alamayanlar için ben belki linki şeye koyabilirim. Konfeti atarlarmış. Konfetiler. Neyse şimdi şurada dursun da sonra bakarız. Nasıl bir şeymiş? Çiçek mi bunlar ne? Evet. Daha şeyler gelmedi. Profilde o yüzden şey gözükmüyor. Herhangi bir güncelleme gelmediği için. Neler var? Bunları ben istemiyorum çünkü çoğu var bende. Olmayanlar için o elmas harcamak çok gereksiz. Bu da var. Şunu alalım. Kartı boş ver. <clears throat> Her gün oyunla aktif oynuyorsanız buradaki hediyeleri alın ve bir şey daha yapın. Bakın şurada. Şuradaki deniz su mu artık nehir mi neyse. Oradaki hediyeyi alın. Sonra herhangi birinin çiftliğine girin. Orada bir kez daha verecek. Onu da alın. Günde bunu 2 kez minimum yapabilirsiniz. Daha çok oyunda kalıyorsanız daha fazla yapın. Şansınız varsa tabii. Belli bir yüzdeyle veriyor çünkü onu. Bakın ben şeyi döndürmedim. Tren şuraya gelen bir araç vardı ya. Açtık, döndürmedik. Döndürmediğim için gitmiş. Bunların hepsi bende var. Bu var. O yüzden almayacağım. Bakın şurada.
Bu var. Bu da var. Ya şimdi bana olmayanları versene kardeşim. Hala aynı şeyleri verip duruyorsun. Bu var. Şu balon da var. Bu da var. Şu trenin orada zaten. Şu kaktüsler. Bunların hepsi var. Şu balon. Şu ikisine bakalım mesela. Balon da burada bir yerdeydi. Nerede? İşte. Şu Akdeniz tarzı olan dekorlar. Nerede o su gibi? Burada. Hatta orada olmayanlar bile var bende yani. Başka ne var göstermediğimiz? Şu tren şeyi değil mi? Tren bekleme yeri mi? Ha, şu kaktüs de burada var. Aha burada. Şu tren şeyinden bir 3-4 tane var galiba. Şimdi bir de ne yapacaktık? Bir tane şey demişti ya. Bir yeni bir işte balon makinesi gelecek. Balon makinesinde hangi ürünlerin şey olacağını benim kendi grubum var. Arkadaşlar mısır, patates, keçi sütü, pamuk, vişne, elma, pastırma. Bu ürünler elinizde olsun. Ve şu işaretli olanları biriktirin. Şu beyaz kazak mı neyse. Şu 21 numaradaki ürün. Şu 27 numaradaki balıklı ürün. 39 numaradaki bal. 1, 2, 3, 4. Bir de şuradaki ürün, şu istakozun yanında 45 numaradaki ürünü elinizde bulundurun. Bunlardan isteyebilir muhtemelen. Bilginiz olsun. Şimdi dekoru da aldık. Dekoru nasıl almayı da gösterdim zaten. Şimdi şey yapalım. O dekoru da ben şuradan kopyalayayım. Buradan yine yapmıştık. Burada. Şuradan kopyalayalım. Kopyalanmıyor galiba.
Neyse, onu ben sonra hallederim. Bunu kopyalayıp videonun sonuna da atabilirim. Bunlarla uğraşmadan direkt alıp dekoru şeye ekleyebilirsiniz oyununuza. Onun dışında ben başka bir şey yapacak mıydım? Günlük işler dışında. Zaten ağılı 14.850 dün büyütmüştük. Onun videosunu atmayı unutmuşum. Ambarı büyüteceğiz. Buraya iki tane o midilli dedikleri ata benzer şeyden geliyor. 3 tane gelecekmiş. İki tane de şey kapibara dedikleri hayvandan. Belgesellerde yılanların boğup yediği bir hayvan var. Kim orayla ilgili bir şey geldi mi? Görünüyor mu? Muhtemelen görünmüyor. Daha bir güncelleme yok çünkü. Ben çoktan bitirmiştim. Hiçbir yapboz, genişletme izni, taslak hiçbir şey lazım değil. Hepsi zaten doldu ağzına kadar. Bakın 130 tane genişletme izni var. Taslak 16 tane var. Sadece şu şeyden lazım olabilir. Şu hediye çeki. Onlar da o gelen hayvanları muhtemelen alacağız. Onun dışında her şey tamam. Sadece bir alan açılması lazım artık. Niye? Bu kadar dekor gelecek. Nereye sığdıracağız? Bu çiftlikte şu ana kadar 13 yıldır tüm dekorlardan birer tane çiftliğe konulmuş durumda. Yani tüm elmasla alınan her şey yok bende ama şu ana kadar oyunun verdiği, işte hediye edilen bir şekilde ya da elmasla bazılarını alabildiğim dekorlar hepsinden birer tane var. O yüzden zaten çiftlik bu kadar kalabalık. Nefes alacak çok az yer kaldı. Bir şurada biraz bir yer var. Biraz bir yer burada var. Çok da bir yer kalmadı. Şimdi bu kadar dekoru nereye sığdıracağız? Yani bir yeni alan gelmesi lazım artık diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, şu an başka bir şey var mı? Ona bakalım. Buna baktık zaten. Bu da onun aynısı olabilir. Evet. Yani bunu şey yapmıştık. Artık kamyon siparişleri 2,5 kat daha fazla altın, 2 kat daha fazla TP verecek. Tekne siparişleri de 1,5 kat daha fazla altın, 1,5 kat daha fazla TP verecek. Tekne gönderdiğimizde 6 kat daha fazla TP alacakmışız. Muhtemelen pasif olduğunu gördüler oyunun bu kısımlarının. O kısımlardaki geliri artırdılar. Oyuna biraz daha işte heyecan katmak amacıyla ama bilmiyorum, çok katacağını sanmıyorum. Biraz rutine bağladı oyun diye düşünüyorum. Bakalım. Herkese iyi günler. Tekrardan görüşmek üzere. İyi oyunlar diliyorum.